Değerli Bornovalılar, günaydın. Daha önce yapımı için yıkımını gerçekleştirdiğimiz Motokurye Parkı'ndayız. Burası İzmir'in, belki de Türkiye'nin ilk motokurye parkı olacak. Mesleki sınıf olarak büyük sorunları var. Ama en azından sahadaki sorunlarını çözmek için ekiplerimiz her gün yama ve asfalt serimi yapıyorlar motokuryeler için. Biz de burada rahat rahat hizmet alabilmeleri, hizmet verebilmeleri için motokuryelere ait bir park yapıyoruz. Bu park bir başlangıç. Bu parkta sadece motorların park edecekleri alanın dışında tuvalet ve büfe olacak. Sonra da biraz alanımızın dışına çıkacağız. Motokuryelerin mesleki sorunlarıyla ilgili de esnaf kurye mantığına karşı da bir bilinçlendirme işlemi yapacağız. Burada ilk betonumuzu atıyoruz. Ondan sonra Türkiye'ye örnek bir projeyi hep beraber hayata geçireceğiz. Bismillahirrahmanirrahim.